Değerli masif ustası nokta com takipçileri, İstanbul'dan Remziye Hanım için yüzde yüz fırınlanmış meşe ağacından üretmiş olduğumuz Kastor Masif koleksiyonumuza ait altı cam kapılı T V sehpası ürününü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış meşe ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalem, kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Ee, Kastor Masif koleksiyonumuza ait bu ürünün daha değişik ağaç türlerinde ve daha değişik ölçülerde yapmış olduğumuz, e, üretimlerin tanıtım ve paylaşımını daha önce yapmıştık. Biraz daha yakından gösterdiğimizde kestane ağacının o belir-, meşe ağacının o belirgin hare ve damar yapısını, budak desenlerini görebiliyorsunuz. Ürünü doğal ahşap formunda ürettik. Şöyle ürün kapılarında antik formda paslanmaz pirinç menteşeler var. Şöyle açalım. Ürünün sol ve sağ tarafında ikişer adet kapının açmış olduğu daha düşük derinlikte dolaplar mevcut. Her iki dolabın da içerisinde çıkartılabilir özellikle raflar var. Ortadaki cumba bölümünde ise yanlardaki dolaplardan on santim daha derin ve dolayısıyla şöyle göstereyim, daha öne çık-, çıkık şekilde daha derin ve geniş bir adet dolap var. Bu dolabın içerisinde de yine bir adet çıkartılabilir özellikle raf mevcut. Şöyle geriden çektiğimde sağ ve soldaki dolaplar aynı ölçülerde. Ortadaki dolap daha hem derin hem de geniş ölçülere sahip. Şöyle kapatalım. Ürün kapılarında antik formda paslanmaz pirinç menteşeler kullandık. Şey, İspanyol kilit sistemi kullandık. Yine aynı şekilde ürün menteşelerinde de antik formda paslanmaz pirinç menteşeler var. Tabii ürün kestane olunca her anlamda kendisini gösteren birinci sınıf ürün haline geliyor. Yani kestane ağacına daha önceki tanıtımlarımızda da bahsettik. Ağır bir ağaç, sert bir ağaç, işlemesi zor. Ham madde fiyatı diğer ağaç türlerine göre bir hayli yüksek. Ama bütün dünyada da A kalite birinci sınıf mobilya ürünlerinin üretildiği bir ağaç türü. İşlemesi daha zor, daha uzun sürede üretiliyor ama işin doğrusu biz meşe ağacından, kestane ağacından, diş budak ağacından ürün ürettiğimizde işte vermiş olduğumuz emeğin karşılığını gösteren bir ürün diye esasen keyifle, zevkle izliyoruz üretmiş olduğumuz ürünleri. Şimdi bu ürünün İstanbul'a sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Remziye Hanım'ın ve ailesinin uzun seneler boyunca mutluluk içinde kullanmalarını temenni ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.